Arkadaşlar hepinize sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı kocaman yürekten iletiyorum arkadaşlar. Yine birlikte Raid Shadow Legends'tayız arkadaşlar. Ve tekrardan oyuna geri döndüğümü belirtmek istiyorum sizlere. Eski emektar hesabımı maalesef satmak zorundaydım. O dönemde oyunu bıraktım. Sonrasında aradan bir yıl geçti şu anda ve tekrardan sizlerin yanınızdayım arkadaşlar. O yüzden bu durumdan çok keyif aldığımı söylemeliyim. Oyunda çok fazla güncelleme olmuş. İnşallah bütün bu güncellemeleri yakalayacağım ve sizlere en güzel, en yeni içerikleri üreterek paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Ve hepinize beni beklediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım güzel bir dönem olur. Umarım güzel bir oyun zamanı olur arkadaşlar. Kim gani gani hangi kahramanı istiyorsa o kahraman Plarium tarafından bir an evvel kendisine tahsis edilir arkadaşlar diye söylüyorum. Ve bugün 2x daha doğrusu iki tane, bir tane sarı taşa iki tane Efso kahraman veriyor arkadaşlar. Daha doğrusu işte sarı taşlarınızda merhametteyseniz eğer bunu veriyor. Bu arada arkadaşlar benim iki tane kedim var. Bir tanesi Berlin. Burada kendisi çok gezmeyi sever. Çok böyle şeydir, meraklıdır. Bir tane de Boris var ama Boris nerede şu anda bilmiyorum. Şu anda yayın ışıkları da açık olduğu için ondan biraz korktu. Ama onun dışında kendisi çok sevecen, sakin bir kedidir arkadaşlar. İsterseniz ilk yayınımız biraz eğlenceli olsun. Ha bu arada arkadaşlar hesabımla ilgili bir bilgi vereyim. Hesabımı çok özene bezene dizmiştim ben. Maalesef bildiğiniz üzere düşes gelmiyordu, gelin gelmiyordu. En güzel, en kral kahramanlar bir türlü gelmiyordu hesabıma arkadaşlar. Bu durumda çok canımı sıkmıştı. Videolarımda da ara ara bahsetmiştim zaten, eski videolarımda da görmüşsünüzdür. Bu sebepten dolayı hesabımı maalesef vermek durumunda kaldım. Çok da para harcamıştım o hesabı arkadaşlar. Siz siz olun. Hiçbir zaman bir oyuna bu kadar para harcamayın. Hatta mümkünse hiç harcamayın. Ama harcamayınca da arkadaşlar keyfini alamıyorum ben <laughs> açıkçası. Bu hesabı çok yakın bir raid'de tanıştığım bir dostumdan tahsis ettim. Selçuk'tan. Kendisine kocaman sevgilerimi iletiyorum. O da yabancı birisinden tahsis etmişti. O oyunu bıraktı. Ben de onun sayesinde tekrardan oyuna geri dönüyorum arkadaşlar.
Böyle hesabımdaki kahramanlardan daha sonraki videolarımda zaten bahsedeceğim. Tekrardan zindanlar için, ejder, buz golemi, ateş şövalyesi, örümcek için, ondan sonra yeni gelen iki zindan için Iron Twins var arkadaşlar. Ve bir tane bu maşalete benzeyen bir boss var, onu gördüm. Hydra için, Clan Boss takımları için, Arena için dop dolu yayınlarla inşallah sizlere içerik üretmeye başlayacağım arkadaşlar. Umarım keyif alırsınız diyorum. Ve hep birlikte 7 tane sarı taşım var. Daha doğrusu Selçuk'un biriktirdiği sarı taşlar. Ben biriktirmedim bu sarı taşları arkadaşlar. Bu arada WhatsApp'tan da sürekli mesaj geliyor. Kusura bakmayın lütfen. Kapatmamıştım WhatsApp'ı ama şöyle bir artık kapatacağım. Şimdi Selçuk'un biriktirdiği sarı taşları açalım ve hep birlikte bakalım arkadaşlar. Herhangi bir kahraman, Efso kahraman alabilecek miyiz diyorum. Kapattım düşündüğüm halde kapanmamış bu WhatsApp diyorum arkadaşlar. Evet, neyse diyorum arkadaşlar. Hep birlikte Bismillah diyerek sarı taşlarımızı açalım. Merhamette değilim arkadaşlar ne yazık ki. Bu 7 sarı taşa çok efso geleceğini düşünmüyorum ama kısmet, belli olmaz bu işler. Zaten çok aradığım bir kahraman da yok. Bu hesaptan dop dolu bütün kahramanlar var neredeyse arkadaşlar. Birazdan da hesabımı ufak da olsa size gösteriyor olacağım. Hep birlikte şu sarı taşları açalım diyorum ve bakalım bize bugün efso gelecek mi? Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve hep birlikte sarı taşları açıyoruz arkadaşlar. Epic Spider değildi. Yok. Spider'a benziyor da bunu tanımıyorum arkadaşlar. Bu yeni bir kahraman. Bir kişiye vuruyor, donduruyor. Salla. %15 defansı yok sayıyor ve her kritik saldırı için %10 dönüş metre dolduruyormuş. Ve kendisine Perfect Wave koyuyormuş arkadaşlar. Epic bir kahraman. Yani iyi değil gibi duruyor arkadaşlar. Defans kırmıyor, atak kırmıyor, hız kırmıyor. Yani idare eder işte. Devam edelim. Karanlık elflere gelen bir epik. Tomea, bu da yeni bir kahraman. Herkese vuruyor. 3 turda bir kitaplarsanız atak kırıyor. %50. Bir tane kişiye karşı atak saldırısı veriyor. Ve bütün müttefiklerin %15 hızını yükseltiyor. %30 da kritik hasar veriyormuş arkadaşlar. Güzel bir kahraman bence. Bu daha yüksek puanlar almış olabilir.
Gölge tarafında arkadaşlar, gölge soyu tarafında böyle bir kahramana ihtiyacınız varsa gayet kullanılabilir diyorum. Pasifi de bütün iyileştirmeleri ve dönüş metre efektlerini %20 oranında gölge soyu için arttırıyormuş. Ve gölge soyunda %24, gölge soyu tarafındaki dövüşlerde %24 hızı arttırıyormuş arkadaşlar. Tomoe. Fena değil. Belki kasılabilir ama benim ondan önce çok daha fazla kasmam gereken kahraman var. Bloodsoaked Barot. Bu iyi bir kahraman değil arkadaşlar. O yüzden hiç bahsetmeye bile gerek yok. Eski bir kahraman bu. Ya dediğim gibi ben çok beklemiyorum. Evet, Mystery Deity. Bu yeni bir, biliyorsunuz arkadaşlar. Gölge soyundan sonra gelen Sylvan Watchers. Sylvan Watchers. Sylvan gözcüleri mi oluyor? Defansı düşüren bir saldırısı varmış. Bu %99 kasacağım bir kahraman olacak. Çünkü bu tarafta pek kahramanım yok. Bir tane kahramanı vardı Selçuk'un. Onu da 60'lamış zaten. Bunu da ben 60'larım arkadaşlar. Kitapları da basarım. Bu şampiyonun %50 atağını arttırıyor. %50 dönüş, pardon, isabetini arttırıyor arkadaşlar ve ekstra tur veriyor. 4 turda bir. Buna 4 turda bir de defans kırıyor arkadaşlar. Eğer ki bütün herkese defans kırma yeteneği veriyorsa da %60, evet, defans kırma yeteneği veriyorsa da arkadaşlar ekstra bir tur daha veriyor. Yani bunu veriyor, bunu veriyor. Sonra ilk saldırısını da gerçekleştirebiliyor arkadaşlar. Güzel bir kahraman bence. Kasılabilir. Özellikle grup savaşları için kullanacağım bir kahraman olacaktır kendisi. Daha gelmemiş ama grup. Muhtemelen yakın zamanda gelir. Evet, son bir taşım kalıyor. Tavşan idare eder bir kahraman. Defans arttırıyor, dönüş metreyi arttırıyor. Herkese zayıflatma veriyormuş. Pasifi de arkadaşlar %25 güçlendirme buff'ı veriyormuş. Eğer ki %50 oranında HP'si azalırsa. Ama şeytan tohumunda arkadaşlar çok fazla açıkçası güzel kahramanımız var zaten. O yüzden çok da kasmaya gerek yok. Zaten bu kasılmış bile olabilir yani. Bakmadım o kadar epiklere. Çok fazla kahramanı var Selçuk'un gerçekten. Evet! Geldi. İkinci şampiyon da geliyor.
Şansımıza arkadaşlar, dönüşümüzün uğruna. Evet, King Galkobar. Bu bende yoktu arkadaşlar açıkçası. O yüzden aldığım için mutluyum. Yeni şampiyonda en azından iki tane Efso geldi. Piton çok iyi bir kahraman bu arada. Kesinlikle kasmamış arkadaşlar, kassınlar. Neleri var arkadaşlar? İlk saldırısını geç iki kere vuruyor. İşte en düşük HP'li olan kişinin de %25, pardon %5 HP'sini artırıyormuş arkadaşlar. İkinci şey ise bütün müttefiklerdeki dezavantajları kaldırıyor ve onları %10 oranında HP'sini arttırıyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda da ekstra %5 HP'sini de her bir çıkartılan dezavantaj için ekstra sağlıyor arkadaşlar. Yükseltiyor. Ve bütün herkese de dezavantaj bloklama avantajı veriyor arkadaşlar iki tur için. Üçüncü yeteneği arkadaşlar bütün ölmüş kişileri %50 HP, %50 dönüş metre oranında kaldırıyor ve hepsine %25 güçlendirme buff'ı veriyor arkadaşlar. Kitaplarsanız 4 turda bir ve pasifi de arkadaşlar %5 bütün müttefikler üzerindeki avantajlar uyarınca az hasar alıyor. %25'e kadar. Ve arkadaşlar aurası da bütün savaşlarda direnci 60 arttırıyor. Mükemmel bir kahraman. Düşes'in alternatifi, gelinin alternatifi gibi düşünebilirsiniz. Ya onlar gibi değil tabii ki ama yine de gayet güzel bir kahraman arkadaşlar. 10 üzerinden 8-9 veririm ben kendisine. Şu kahramana bir bakalım. Kral Galkobar. Bu az önce söylediğim Silvan gözcülerinin Efso kahramanı arkadaşlar. İlk yeteneğine bakalım. Bir kişiye saldırır ve en düşük HP'si olan kişiye de kalkan verir. Kalkanın oranı da o kahramanın %15'i kadardır. Gayet güzel. İkinci saldırısı herkese saldırır. Bütün avantajları kaldırır arkadaşlar kitaplarsanız %100 oranında ve aynı zamanda zehir dezavantajı verir. Her bir kaldırılan avantaj için diyelim ki 4 tane kaldırdınız, 4 tane zehir veriyor arkadaşlar o kişiye ve aynı zamanda da avantaj bloklama dezavantajı veriyormuş bütün karşıdaki düşmanlara arkadaşlar. Güzel bir kahramana benziyor.
Üçüncü yeteneği ise bütün dezavantajları müttefiklerden kaldırır. Avantajları düşmanlardan kaldırıyor. Dezavantajları da müttefiklerden kaldırıyor. %15 sürekli iyileştirme avantajı veriyor arkadaşlar. Her bir kaldırılan dezavantaj için 4 tane dezavantaj kaldırdı. O zaman 4 tane sürekli iyileştirme avantajı veriyor. Gayet güzel. 3 turda bir bunu yapıyor arkadaşlar ve aynı zamanda da bu kahramanın en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi kalkan veriyor arkadaşlar. Kusurlu gibi, aynı zamanda Brogni gibi, Krisk gibi. %25 bu şampiyonun max HP'si oranında da arkadaşlar herkese kalkan avantajı veriyor. Pasifine de bakmadan geçmeyelim. Herhangi bir düşman zehir dezavantajında evet, herhangi bir düşman zehir avantajındayken herhangi bir müttefik kalkan avantajındayken saldırırsa o zehir avantajını arkadaşlar anında aktivite ediyormuş ve ek olarak da saldırılan müttefiğin de sürekli iyileştirme avantajını da anında aktivite ediyormuş. Gayet güzel bir kahraman arkadaşlar. Ben sevdim bayağı. Tabii ki de kasacağız. Tabii ki de kasacağız. Çünkü zaten bu tarafta hiçbir kahramanım yok. Ne kadar <laughs> kahramanım varsa hepsini değerlendiriyor olacağım arkadaşlar. Yakında çünkü gelir diye düşünüyorum. Bu Silvan gözcülerinin grup savaşları. Yakında dediğim herhalde birkaç ay sürer gene ama o zamana kadar ben de zaten kahramanları ancak kasıyor olurum. Çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Tam bir ormandan çıkmış asasıyla yardıma koşan bir druid gibi düşünebiliriz. Üzerinde böyle yılan resimleri, yılan bir şeyi var, kıyafeti var arkadaşlar. Yılan şeklinde yapmışlar. Gayet başarılı. Raid'in en sevdiğim yanı zaten özellikle kahraman tasarımları arkadaşlar. Seviyoruz. Şöyle bir açıkçası yine geldik fasulyenin faydalarına. Şöyle bir hemen hızlıca size mevcut kahramanlarımı göstereyim. Çok şükür arkadaşlar bu hesapta kahraman sıkıntısı yaşamayacağım. Artı dörtlü bir sürü kahramanım var. Şükürler olsun. Artı üçlü Savaş Bey'im var. Savaş Bey'im özellikle çok güçlü. Selçuk çok güzel donatmış. Ondan sonra arkadaşlar Trandam var. Düşesim var. Yani şükürler olsun gelinim var arkadaşlar. Venüs'üm var. Cupidus'um var. Cupidus eski hesabımda da vardı. Cupidus'u çok güzel bufflamışlar. Cupidus'la Venüs inanılmaz arena ikilisi olmuş arkadaşlar. O yüzden çok mutluyum. İkisine de sahip olduğum için. Nekret'im var. Eski hesabımda da Nekret'im vardı. Hatta artı birdi Nekret. Onun haricinde iki tane Krisk'im var. İki tane Kardiyel'im var. Yani Çok şükür her şeyim var arkadaşlar. Raglin'im var. Raglin artık pek kullanılmıyor zaten gördüğüm kadarıyla ama Foley artı 4 gördüğünüz üzere arkadaşlar %100 kritik oran, %280 kritik hasar artı 4 deyince çok farklı oluyor olaylar. Hegemon var. Hegemon iki tane var hatta. İlk Hegemon'um artı 2. O da bayağı güçlüdür arkadaşlar. Yani 305 hızında sersemletme setiyle. Diğer Hegemon'u ise zalim setiyle donatmışız. %100 kritik oran, %290 kritik hasar ve 6K'ya yakında 6.2K'da atak var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yeni kahramanımız var burada. Ronda bedava kahraman. Bütün çok şükür 3 tane düşesi var arkadaşlar burada. Bir tane düşes biliyorsunuz arenada olmazsa olmaz. Diğer iki düşes Hydra'da kullanılıyor. Onun dışında Archbishop var. Bu da çok iyi bir kahraman. Bu da en son ben oyunu bırakırken gelmişti. Turvoltlarım var. Yine çok güzel hasar vuruyor kendileri. Maşalet var. Tomb Lord var. Mezar Lord'u var. Yani çok şükür çoğu kahramanım var arkadaşlar. Bazı kahramanlar sadece kitapla değil. Bazı kahramanların da ustalıkları eksik. O kadar olacak. Onlarla da ben ilgileniyor olacağım zaten. Yine beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım arkadaşlarınıza, Raid Shadow Legends oynayan arkadaşlarınıza benim YouTube kanalımı önerirsiniz arkadaşlar. İnşallah eskisinden daha fazla video üretmeye çalışacağım. Her ne kadar çalışmaya devam ediyor olsam da bunu yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Lütfen sizler de desteklerinizi esirgemeyin. Sadece sizden kanalıma abone olmanızı, videolarımı izlemenizi rica ediyorum. Başka hiçbir beklentim yok. Umarım sizler de keyif alırsınız. Benim bu oyundan keyif aldığım kadar, size bu oyun hakkındaki içerikleri üretmekten keyif aldığım kadar sizler de keyif alırsınız diyorum arkadaşlar. Hep birlikte bir sonraki videomda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiler, selamlar arkadaşlar.